Merhaba arkadaşlar. Şimdi işlem 2'den devam edelim. Etkisiz elemanı öğreneceğiz burada da arkadaşlar. Önce bildiğimiz işlemlerdeki etkisiz elemanları hatırlayalım. Örneğin toplama işleminde etkisiz eleman neydi arkadaşım? 0. 4 artı 0 4 dersin. Burada 0'ın toplamaya hiçbir katkısı, etkisi yok. Mesela çarpma işlemine gelelim. Burada da etkisiz eleman çarpmada 1'dir. Neden? 1 ile neyi çarparsan çarp sonuç yine aynı sayı olur. 1 çarpı 5 5'tir. Gördüğünüz gibi işleme girdiğinde işlemi değiştirmeyen bu sayılar etkisiz elemandır. Tamam mı? İşlemin sonucuna hiçbir katkısı, etkisi yoktur. Hani çocukken oyun oynardık ya, bazı çocukları fasulyeden oyuna sokardık. Alın bu da sizden olsun derdik. Niye? Nasıl olsa biliyoruz çocuğun oyuna, sonuca hiçbir katkısı yok. İşte bunlar da fasulye elemanlar. Sonuca katkısı olmayan sayılar. Şimdi bunu tabii bir formüle dökmeliyiz. Nasıl bir formüle? Bakın, bir sayı etkisiz elemanla işleme girince yine o sayı çıkıyor. Sayı etkisiz elemanla işleme girince yine aynı sayı çıkıyor. Dikkat ettiniz mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? Herhangi bir sayı, atıyorum herhangi bir işlemde etkisiz elemanla işleme girdiği zaman sonuç ne olur? Yine bu sayı olur. Aha da ispatı gördünüz mü? Kullanacağımız mantık kalıp bu. Bu zaten etkisizse A ile işleme girdiği zaman sonuç yine A çıkmalı. E'nin hiçbir etkisi olmamalı. Bu arada etkisiz elemanı E ile göstereceğiz. Şimdi bunu uydurulmuş işlemlerde nasıl kullanacağız? A işlem B eşittir A artı B eksi 3 diyor. Biz ne biliyoruz? A ile etkisiz elemanı işleme sokacağım. Sonuç A çıkacak. Bunu biliyorum. Kalıbın formülüm bu. O zaman sırasıyla A yerine A, B yerine de E yazıp şu işlemi yapıp sonucu A'ya eşitleyeceğim. A işlem E eşittir. Şunu kullanıyorum. A yerine A, B yerine E geldi. A artı B değil artık E eksi 3. Bu işlemin sonucu ne çıkacak arkadaşım? A çıkacak. Şimdi buradaki A karşı tarafa geçerse eksi A diye 0 olur burası. Burada ne kalır? E eksi 3 kaldı sadece. Daha sonra bu eksi 3 karşıya hop artı 3 diye geçer. Bakın E eşittir 3 oldu. Yani etkisiz elemanımız bu işlem için 3'tür. Her işlem için değişir. Süper. Salladık. Şimdi buraya gelelim. A yıldız B işlemi diyor ki A artı B eksi 1 bölü 3. Buna göre etkisiz eleman kaçtır? Ne biliyorsun? A ile E'yi işleme sokunca tekrar A çıkacağını biliyorsun. Bu formüle göre işleme sokalım. A işlem B eşittir.
Tekrar A yerine A, birinciyi birinci, ikinci yerine de B yazıyorum tabi. Artı, artık B yok, etkisiz eleman eksi 1 bölü 3. Şimdi burada madem B yok, etkisiz eleman yazdık. Burada niye B yazdık hocam? Çünkü unuttum. <laughs> Evet, çünkü unuttum. Düzeltiyorum. A işlem E eşittir A artı E eksi 1 bölü 3. Bu sonuç neye eşit olacak? A ile E işleme girince ne olacak? A olacak. Süper. Şimdi arkadaşlar buradaki A karşıya hop eksi A olarak geçer. Bununla birbirlerini nötrlerler. 0 olur. Burada ne kalır? E eksi 1 bölü 3. Şimdi E eksi 1 bölü 3 eşittir 0. O zaman 3'ü karşıya çarpı olarak at. Yine sonuç değişmez. 0. Burada ne kalır? E eksi 1 0 ise eksi 1 hop karşıya 1 diye at. E eşittir 1 olur. Burada da etkisiz eleman 1'miş arkadaşlar, tamam mı? Şunu karşıya nasıl attık diye sorarsanız şunu bilin. Bölü 3 karşıya çarpı 3 olarak geçer ya. 3 çarpı 0 yine 0 yapar. Bir şey değişmez. Buradan da etkisiz eleman 1 çıktı. Şu pembe soruya gelelim. Diyor ki A işlem B eşittir A çarpı B eksi 3A ise etkisiz eleman nedir? Yine aynı mantık. A işlem etkisiz elemanı A yapacağım. Yine bu kalıbı kullanacağım. Yapayım. A işlem, bu sefer unutmuyorum. B yerine E yazıyorum. Evet. A çarpı B yerine E yazdım. Eksi 3E. Şimdi burada sonuç ne olmalı? A olmalı. Arkadaşım şurada neler ortak? Ya bak buraya da E yazmışım ya. Hiç de uyarmıyorsunuz. Demiyorsunuz hocam A var burada yani. Olmaz ki böyle. Şimdi A ortak mı arkadaşım? A ortak parantezini alırsam buradan E gelir. Buradan eksi 3 gelir. Eşittir A. Ne yaptık hocam? Tabii ki A'lar ortak olduğu için ortak parantezi aldım. A çarpı E eksi 3'tür. Eşittir A oldu mu? Tamam. Şimdi her iki tarafta A var. A'ları sadeleştirirsem burada 1 olur. Burada 1 olur. 1 çarpım sonucu değiştirmeyeceği için burası E eksi 3 olacak. Burada da 1 kaldı. Daha sonra eksi 3 karşıya hop artı 3 de geçince 4 olur. E eşittir 4 olur. Bugün niye dalgınım ben ya? Hadi hayırlısı. Etkisiz elemanı anladığınızı düşünüyorum. O zaman ters elemana geçiyorum. Şimdi arkadaşlar ters elemanda da önce bildiğimiz işlemlerdeki ters elemanları hatırlayarak devam edelim. Örneğin 8 sayısının toplamaya göre tersi çıkarma olduğu için 8 sayısının toplamaya göre tersi nedir? Eksi 8'dir değil mi? Mesela 3 sayısının çarpmaya göre tersini sorarsa çarpmanın tersi nedir? Bölme. O zaman 3 sayısının çarpmaya göre tersi 1 bölü 3'tür. Arkadaşlar şimdi bir şeye dikkat etmenizi istiyorum.
8 tersiyle işleme girince 8 eksi 8 ne oldu? 0. Bakalım ilk kim anlayacak? 3 çarpmaya göre tersi olan 1 bölü 3 ile çarpma işlemine girerse ne olur? Bu 3 bölü 3 olur. Sonuç 1 olur. Bakın bir sayı tersiyle işleme girdiği zaman etkisiz elemana eşit oldu. Toplamanın etkisiz elemanı 0 değil miydi? 8 toplamaya göre tersiyle işleme girince etkisiz eleman olan 0'a ulaştı. Çarpmaya gelelim. 3 çarpmaya göre tersi olan 1 bölü 3 ile işleme girdiği zaman çarpmanın etkisiz elemanı olan 1'e ulaştı. O zaman şöyle bir sonuca ulaşıyorum. Bir sayı tersiyle işleme girerse sonuç her zaman etkisiz elemana ulaşır. Böyle bir mantık yakalıyorum. Böyle bir formül. Kural budur. Sayı tersiyle işleme girdiği zaman sonuç etkisiz elemandır. Şuradaki örnekten yapalım. Şimdi bu örnekte önce neyi bulmalıyım? Etkisiz elemanı. Neden? Bana 2'nin tersini soruyor. 2'yi kullanacağım. 2'nin tersini kullanacağım. Sonuçta etkisiz eleman eşit olacağına göre önce bir etkisiz elemanı bulayım. Yani x işlem e eşittir x'i kullanarak önce bir etkisiz elemanı bulacağım. X işlem e eşittir x artı 2e eksi 12. Bakın bu sefer unutmadım. E yazdım. <laughs> Eşittir ne olacak? X'e. Tamam. Şu x karşıya hop eksi diye geçti, 0 kaldı. 2e eksi 12 eşittir 0. Eksi 12 karşıya hop artı 12 diye geçti. 2 eşittir 12. E eşittir her iki tarafı 2'ye bölersen 6. Etkisiz elemanı 6 bulduk mu? Evet. Tabi yer kalmadı. Çok hoyratça kullandık. Şurayı kullanacağım. Şimdi ne yapacağım? 2'nin tersini sorduğu için 2'yi kullanacağım. Ve 2'nin tersini kullanacağım. Sonucu etkisiz elemana eşitleyeceğim. Etkisiz eleman kaç? 6. 6'ya eşitleyeceğim. Şimdi bu mantığı şurada yerine yerleştiriyorum. X yerine 2 geldi. Y yerine 2'nin tersi geldi. Yerlerine yazacağım. Sonucu da 6'ya eşitleyeceğim. Yapalım bakalım. Ne olur bu? X yerine 2 geldi. Şuraya sığdırabilir miyim? Sığdırırım ya. 2 işlem 2'nin tersi eşittir x yani 2 artı 2 çarpı y. Y yerine 2'nin tersi geldi. Eksi 12. Bunun sonucu 6'ya eşit olacak. Eşittir diyeyim. 2 eksi 12 daha ne yapar? Eksi 10. Önce şurayı yazıyorum. 2 çarpı 2'nin tersi. Bununla bunu topladım. Eksi 10 yazdım. Bunun sonucu neye eşit olacaktı? 6'ya. Buradaki eksi 10 karşıya hop artı 10 diye geçti. 16. 2 çarpı 2'nin tersi eşittir 16. 2'ye böl. 2'nin tersi eşittir 8 çıktı.
Bu arada göremediniz o kısmı. 2'nin tersi eşittir 8 çıktı arkadaşlar. Şimdi yer kalmadı, biraz dar oldu. Kafanız karışmasın. Şuraya 2 yazdım. İşlem 2'nin tersi yazdım. Eşittir. X yerine 2 yazdım. Artı 2 çarpı y yerine 2'nin tersi yazdım. Eksi 12 yaptım. Şu sıralamayı şuraya yazdım. Daha sonra 2 ile eksi 12'yi topladım. Eksi 10 yaptım. Sonra bu işlemin sonucu ne olmalıydı? 6'ya eşit olmalıydı. Eşittir 6 dedim. Daha sonra bunu bu tarafa attım. 2'ye böldüm falan. Şimdi diğer örnekte biraz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Buraya geçelim. A işlem B eşittir. A eksi 3 B eksi 6 ise 5'in tersi nedir? Önce yine ne yapacağım? Etkisiz elemanı bulacağım. A işlem E eşittir A mantığından şurada kullanayım. A işlem E eşittir. İlkinin yerine A, ikincisinin yerine E geldi. İlki değişmediği için A eksi 3 çarpı B'nin yerine E geldiği için 3E eksi 6 eşittir ne olacak? A'ya. O zaman şöyle yapalım. Buradaki A karşıya geçerse 0 olur. Eksi 3E eksi 6 eşittir 0. Daha sonra eksi 6'yı karşıya yapıp artı 6 diye geçir. Eksi 3E eşittir 6. Öyleyse her iki tarafı eksi 3'e bölüyorum. A eşittir eksi 2 çıktı. Pardon, A eşittir diyorum. E eşittir eksi 2 çıktı. Her iki tarafı eksi 3'e böldüm. Etkisiz eleman ne çıktı? Eksi 2. Şu bölmeyi yapmayı bilmeyen varsa yani hocam ben eksiye bölemiyorum falan diyorsan ben de eyvah eyvah diyorum. Çok dikkat et. Önce bölmeyi yaptım. 6'yı 3'e böldüm 2. Eksi olduğu için eksi 2 ise E eksi 2'dir. Daha sonra şurayı ayırayım karışmaması için. Ne öğrendim? A ve A'nın tersi işleme girdiğinde sonuç etkisiz eleman olacak. Şimdi 5'in tersini istediğine göre 5 ve 5'in tersini işleme sokacağım. Sonra sonucu etkisiz eleman olan eksi 2'ye eşitleyeceğim. Şurada 5 ve 5'in tersi yaz buraya. A. A nedir? 5. Eksi 3 çarpı B. B nedir? 5'in tersi. Eksi 6. Sonuç ne olacak? Etkisiz elemana. Etkisiz eleman kaç? Eksi 2. Şuradan devam edeyim. 5. Eksi 6 daha ne yapar? Eksi 1 yapar. Hop karşıya artı 1 diye geçer. Burası eksi 2. Yanına artı 1 gelince eksi 1 olur. Burada ne var? Eksi 3 çarpı 5 üzeri eksi 1 var. Şu ikisini hızlı attım arkadaşlar. Bakın şöyle atayım. Eksi 6 artı 6 diye geçer 4 yapar. 5 buraya eksi 5 olarak geçer. Eksi 1 yapar. Daha sonra her iki taraf eksili mi arkadaşlar? Her iki taraf eksi olduğu zaman iki tarafı da eksiyle çarparak bu eksilerden kurtulurum. Artı olur. 3 çarpı 5 üzeri eksi 1 eşittir 1 oldu. Şöyle artıya çevireyim iki tarafı da. Buradaki çarpım halindeki 3 hop karşıya bölü olarak geçer. 5 üzeri eksi 1 eşittir 1 bölü 3'tür. İşte gördüğünüz gibi 5'in tersi de 1 bölü 3 olarak çıktı arkadaşım.
Şimdi gelelim bunu tablo üstünde göstermeye. Bir tablo üzerinde önce etkisiz eleman nasıl bulunur? Bakın arkadaşlar, sütun 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Satır 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Etkisiz eleman sonucu değiştirmeyeceğine göre sütunun 1, 2, 3 diye 4 diye indiği başka bir sütun arıyorum. Bakıyorum burada yok, burada yok, burada. Bakın 1, 2, 3, 4. Sütun değişmeden inmiş mi? Evet. Şimdi satır 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Yine soldan sağa doğru 1, 2, 3, 4 olup değişmeyen satırı arıyorum. Aha, onu da buldum. Hop, o da burada. İkisinin kesiştiği yerde etkisiz eleman vardır. Aha, etkisiz elemanı bulduk. Etkisiz eleman 3'müş. Nasıl bulduk? Değişmeyen satır, değişmeyen sütun kesiştir. Çünkü değişmediğini nereden anlıyorum? Satırın orijinali 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Burada da 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. İkisinin kesiştiği yerde etkisiz eleman vardır. O zaman sana şöyle bir soru sorayım. Ne olsun mesela? 2'nin tersi nedir diye sordu. Sen tabloya baktın. Değişmeyenleri buldun. Etkisiz elemanı buldun. Sen peki ne diyorsun şimdi 2'nin tersi için? Diyorsun ki demek ki ben 2 ile 2'nin tersini işleme sokarsam sonuç etkisiz eleman olmalı. Etkisiz eleman kaç? 3. 2 ile işleme girdiği zaman 3'ü veren değer 2'nin tersidir. Doğru mu? O zaman 2 ile buradakilerden hangisini işleme sokarsam sonuç etkisiz eleman olan 3'e gider. Bakıyorum 2 ve 4. Bak işleme sok. Nereye gitti? 3'e, etkisiz elemana gitti. Demek ki 2'nin tersi 4'tür. 2'nin tersi eşittir 4 diyorsun. Tamam mı? Mesela hızlı bir şekilde 1'in tersini de bulayım. 1 ile hangisi işleme girerse sonuç 3 olur? Yani etkisiz eleman olur. 1. Peki 4'ün tersini bulayım. 4 ile hangi sayı işleme giderse etkisiz eleman olan 3'e ulaşırlar? 2. Bak kesiştir. Hop burada. Demek ki 4'ün tersi de 2. 3'ün tersini bulalım. 3 ile hangisi işleme girince sonuç 3 olur? 3. Demek ki 3'ün tersi 3'müş. Yani kendisiymiş. Bu ders de burada bitti. Görüşürüz arkadaşlar.